Piyasada.
Allah sonumuza hayır etsin abi. İçimizdeki koronaları temizlersek işler düzelir be abi.
Nasıl durum vaziyet şu anda?
Durum işler tabii dibe vurmuş, dibe dibe.
İşlerde bir düşüş var mı? Kolay gelsin. Bir taksici olarak koronavirüsünün şu andaki taksiciye etkisini bize bir anlatır mısın?
Teşekkür ederim. İnsanlar sokağa çıkmamaya başladı. Metrobüsler boş, otobüsler boş, Marmaraylar boş. Hiç kimse çıkmıyor.
Peki sizden istenilen bazı ücretler var tabii ki şoför olarak. Buna dayanarak çalışıyorsunuz. Bu ücretlerde bir iyileştirme ister misiniz?
Bu yövmiyeler hakkında 500 TL yövmiye veriyoruz 24 saatte. Bunu çıkarmak için 100-150 de yakıtı var. Yıkaması var, şoförün yemesi içmesi var. 700 TL ile işe başlıyoruz. Bu gitgide zorlaşıyor.
Abim selamünaleyküm, hayırlı işlerin olsun. Bu koronavirüsünden dolayı taksi camiasına ne gibi etkisi oldu bu işin?
Çok kötü işler düştü.
Evet.
Herkes evinde oturuyor. Kimse dışarıya çıkmıyor. Okullar tatil oldu. Onlar da köylerine gitti korkudan. Biz burada saatlerce bekliyoruz, alıyoruz 13 lira para.
Peki bir hafta önceki yaptığın işleri şu anda yapabiliyor musun?
Kesinlikle hayır.
Ne gibi beklentin var camiadan peki?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Arkadaş kolay gelsin. Şu sıralar koronavirüs sebebiyle işlerin düşüklüğünü neye bağlıyorsun? Ayrıca sana kolaylık sağlanıyor mu?
Hayır. Biz daha 12 saatte 300 TL, 285 TL araç yevmiyesi, 80-90 lira yaklaşık yakıt artı 400. 400'den Bismillahirrahmanirrahim ortak çalıştırıyoruz. Şu anda hiçbir şey yok. Bütün AVM'ler kapalı. Artı havalimanları şuralar buralar bitmiş durumda. İstanbul hayalet şehri ve patronlarımız, araç sahiplerimiz, plaka sahipleri.
Hepsini baz almayalım, hepsini baz almayalım, hepsini baz almadan bazı plaka sahipleri veya bazı kiralama şirketleri dersek
İşte bazı yövmeler düşürseler daha iyi olur. Her gün her gün ceplerimizden vermekten. Ben aracımın anahtarını teslim edeceğim. Benim de çoluğum çocuğum var. Okuyanlarım, öğrencilerim, üniversite, lise öğrencileri bitmişti benim için.
koronavirüsün taksi camiasına şu anki etkisini bize anlatır mısın? Olumsuz etkisini.
Müşteri yok. Dışarıda insan yok. Taksiye binen yok. Dün 3'te arabayı aldım. 5'i 20 geçe siftah yaptım.
Ne gibi kolaylıklar bekliyorsun camiadan şu aşamada?
Ne gibi kolaylıklar bekliyoruz? Mesela belediyeler toplu taşımaları ilaçlıyor. Federasyon da taksiler için böyle bir hizmet verebilir. Burası Marmaray, Kazlıçeşme.
Zaten federasyon değil, o da başladı bu konuda. Anadolu yakası ve Avrupa yakasında zaten ilaçlanmalara başladı ama ücret talebinde şu anda vermiş olduğunuz bazı ücretlerde indirime gidildi mi bu zorluk şartlarda?
Yetersiz. Kesinlikle. Öyle bir şey söz konusu değil. Artı bir de ücret farklılıkları da çok fazla. Aynı araç, aynı ticari plaka 100 TL fark var. Kurumdan kuruma, kişiden kişiye değişiyor. Bunun belli bir standarda oturması da gerekiyor.
Yani kısaca bu ortamı hep birlikte atlatmamız için bu ortama herkesin elini taşın altına sokmasını istiyorsun.
Fedakarlıkta bulunması. Aynen.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Virüsün taksi camiasına etkilerini anlatır mısın? Olumsuz etkilerini. Şu anda
Abi şöyle anlatayım ben sana. Ben gece arabayı 1'de aldım. Şu an saat kaç abi biliyor musun? Şu an saat 12'yi 11 geçiyor ve ben arabayı 3'te teslim edeceğim. Biz arabanın yevmiyesini çıkartamamışız. Ve insanları AVM'leri falan çıkarıp gitmemelerini söylüyorlar. Ve biz ne yapacağız?
peki bu aşamada halen aynı ücret talep ediliyor mu sizlerden yoksa?
Aynı ücret talep ediliyor.
Yani bir kolaylık istiyor musunuz camiadan?
Tabii ki istiyoruz. Şöyle de bir haber alıyoruz sağdan soldan. Bazı yerler yapıyormuş ama şirket ve bazı kişiler hiçbir şekilde indirim yapmıyor. Para yükseltmeye çalışıyor şu an.
Yani kısacası söyleyeceğin konu, eğer biz bu camiada birsek hep beraber birbirimize bir kolaylık yapmamız lazım bunu atlatmamız için.
Tabii ki doğru. Tabii ki doğrudur abi. Dediğim gibi hiçbir şekilde bize bir şey söyledikleri yok. Şu kadar para vermeyin, şu kadar bir şey yapmayın demiyorlar. Sadece bekliyoruz yani, çalışıyoruz biz.
Bir de şu var bak, bir de şu var.
Götürüp paralarını veriyoruz. Çalışıyoruz biz yani abi.
Teşekkür ediyorum. Rızkın bol olsun.
Şey değil abi.
Kolay gelsin. Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Bu koronavirüsü hakkında bilgilerini alabilir miyim? İş düşüklüğü taksi camiasına ne gibi darbe vurdu şu anda?
Bütün taksilerimiz yatıyor. Şu ticari taksilerin plaka sahiplerine sesleniyoruz ve şirketlerine.
Aldım. Aldığım mazot da 80 lira.
Araçlarımızın yövmelerini düşürsünler.
Bu sıralar diyorsun.
Anahtarımı teslim edeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok.
Durum o kadar kötü yani.
Haydi bu koronavirüs gelmeden önce idare ediyorduk birbirlerimizi. Şoför arkadaşlarımızdan yardımcı oluyorduk. Hani birbirlerimize iş verip de iş alıp iş verip. Artık bundan sonra nereye kadar?
Son sözün?
Son sözüm, koronavirüs Türkiye Cumhuriyeti'nde yenilecek. Zafer Türk ve İslam'ındır yani. Elhamdülillah Müslümanız. Bize bulaşmaz. Biz bunu...
Yeter ki bizi anlasınlar diyorsun.
Aa, evet.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.